Osmaniye'de iki noktada yangınımız devam ediyor. Osmaniye'nin yakınında olan Derebası bölgesindeki orman yangını kontrol altına alınmak üzere. İnşallah orada kısa bir süre sonra kontrol altına alınacak. Kazmaca köyümüz civarındaki Aslantaş Barajı civarındaki yangınımız devam ediyor. Diğer taraftaki yangın söndürüldüğünde oradaki bütün yangın söndürme müdahale araçlarını, helikopterleri bu alana yönlendireceğiz. İnşallah burayı da kontrol altına alacağız.
Sayın Valim, ya, yangının çıkışıyla ilgili e, bir bilgi var mı?
Bu az bu şu andaki bulunduğumuz bölgedeki Aslantaş Barajı'nın civarındaki yangının elektrik tellerinin çarpışması sonucu çıkan kıvılcımdan kaynaklandığının görgü tanıkları var. O yönde bilgimiz var. Ee, o doğru olma ihtimalinde yüksek olduğunu düşünüyoruz. Ancak Derebası bölgesindeki araştırmalarımız devam ediyor.